Merhaba arkadaşlar. Ankaateşi hikayemizin devamını anlatıyorum bugün. Sağ tarafıma baktım. Göz alabildiğine deniz uzanıyordu. Halk ise üzerinde Lermont ve sarayın üzerinde bulunduğu iki tepenin arasında sahil kenarında yaşıyordu. Şehrin arka tarafında başlayıp sola doğru bana göre tam karşı tarafa sonsuzluğa uzanırmışçasına görünen bir orman vardı. Şehir beklediğimden çok daha büyüktü. Tek katlı taş evlerin birçoğu beyazdı. Buradan seçebildiğim kadarıyla 2 veya 3 katlı evler de vardı. Ama onlar ahşaptan yapılmıştı. Şehre tepeden bakıldığında mavi, beyaz ve yeşilin uyumu mükemmel görünüyordu. Masallarda anlatılan şehirlere benziyordu Orient. Saatlerce oturup izlesem yetmeyecekmiş gibiydi. Eşyalarımı yerleştirmeye başlamadan önce havayı içime çektim. Ah Tanrım, harika kokuyordu. Pencereyi kapatmadan işime koyuldum. Valizimi açıp zaten çok da fazla olmayan kıyafetlerimi düzgünce dolabıma yerleştirdim. Bir yandan da yeni hayatımı düşünüyordum. Endişeliydim. Hem de fazlaca endişeli. Bilmediğim farklı bir boyuttaydım. Doğaüstü güçlere sahip insanların eğitildiği bir okuldaydım. Ve ne olduğum ve burada ne yapacağım konusunda hiçbir fikre sahip değildim. Beni asıl endişelendiren ise şu anda dehşete düşmüş, önlenemez bir paniğe kapılmış olmam gerekirken her şeyi gayet normal karşılamamdı. Düşüncelere dalmış şekilde eşyalarımı yerleştirirken kapının açılmasıyla yerimden sıçradım. İçeri giren ufak tefek sarışın kız da benimle aynı şekilde korkarak geriye sıçradı. Elim refleks olarak aniden hızlanan kalbimin üzerine giderken hala kapıda duran sarışın kız gülümsedi. Korkuttum seni, kusura bakma. Yanıma gelip elini uzattı. Amy.
Nihayet gülümsemeyi başarabildiğimde elini sıktım. Yelena. Amy henüz 15-16 yaşında gösteren minyon bir kızdı. Yapay olmadığına emin olduğum sarı saçları vardı. Dolgun dudakları, küçük burnunun etrafına serpiştirilmiş gibi duran çilleri ve farklı bir ışık saçan yeşil gözleriyle yaramaz çocukları andırıyordu. Elimi geri çektiğimde Amy coşkuyla bağırıp kendini yatağına attı. Nihayet bir oda arkadaşım oldu. Sonra yatağında oturup bana döndü. Nereden geldiğini falan sormayacağım. Bunlar önemli şeyler değil artık. Asıl önemli olan bugünden sonrası. İnan bana. Bu arada elementin ne ve neden bu kadar geç kaldın? Biz Ocak'ta geldik ve şu an Mart ayındayız. Yoksa seni de mi ailen yollamadı? Yanlış bir şey söylemiş gibi eliyle ağzını sımsıkı kapattı. Sonra yeniden konuşmaya başladı. Bunu söylemem gerekiyordu. İsterse kendi anlatır. Açıkçası neler olduğunu biz bile bilmiyoruz henüz. Amy durmaksızın konuşurken bugün ilk defa bir şeyin beni içten güldürdüğünü fark etti. Amy'nin meraklı yüzü birden düştü. Çok konuştum değil mi? Üzgünüm. Bazen kendimi kontrol edemiyorum. Hayatımda ilk defa gördüğüm bu kızın üzgün görüntüsü nedense beni de üzmüştü. Elimdekileri bırakıp karşısındaki kendi yatağıma oturdu. Sorun değil, gerçekten. Aslına bakarsan senin gibi birisiyle karşılaştığım için oldukça memnunum. Amy'nin yüzü yeniden aydınlandı. Gerçekten mi? Claire sürekli çok konuşmamdan şikayet edip duruyor. Sean kibarlığından bir şey söylemiyor ama onun da aynı düşündüğünü anlıyorum. Katie ise Sean'ın tam tersi. Bir an duraklayıp alnına vurdu. Ah, henüz onlarla tanışmadın değil mi? Onlar oda arkadaşlarımız. Diğer iki odada kalıyorlar. Merak etme, hepsiyle iyi anlaşacaksın. Eminim gerginsindir. Tahmin edersin, dedim gülümseyerek. Elementin neydi, diye sordu kaşlarını kaldırarak. Başka bir soru sormak için ağzını açtı ama sonra vazgeçip cevabımı bekledi.
Evet, Amy'nin böylesine rahat bir kız olması beni de rahatlatmıştı. Ancak belli ki bitmek bilmeyen soruları vardı. Cevap verirken istem dışı yüzümü buruşturdum. Ateş olduğunu sanıyorum. Ben de su olduğunu sanıyorum. Elementini çok takma kafana. Biz de harika sayılmayız. Yüzü yeniden soldu. Hatta tam anlamıyla ezikler sınıfına dahiliz. Ne demek istediğimi yakında anlarsın. Burası ile ilgili neler biliyorsun? Merak ettiğin şeyler olursa sorabilirsin. Aslında neredeyse hiçbir şey bilmiyorum. Amy heyecanla oturuşunu dikleştirip saçlarını düzeltti. Sorun değil, ben varım, dedi kendinden emin bir şekilde. Burada 3 sene eğitim göreceğiz. Dersler sabah 9'da başlar, 3'te biter. Tabi profesöre bağlı biraz da. Henüz tam saatinde bittiğini görmedim. Daha erken çıkıyoruz. Uyum süreci ile ilgili sanırım. Sabah dersliklerde, öğleden sonra bahçede oluruz. Aslına bakarsan bunlar önemli konular değil. Asıl önemlileri bundan sonra anlatacaklarım. Burada, yani Doğu Lermont'ta insanlar üçe ayrılmış. Element sahipleri, büyücüler ve element büyücüleri. Element sahipleri biz oluyoruz. Büyücüler ise bize göre daha az sayıdalar ve anlamadığım bir şekilde hepsi bize düşman. Birkaç saniye duraklayıp kendi kendine güldü. Şanslısın ki daha önce burada eğitim görmelerine rağmen ilk haftalarda aniden başka şehirdeki bir okula gönderildiler. Umarım geri dönmezler. Çünkü daha da nefret dolu olarak döneceklerinden eminim. Neyse, nerede kalmıştık? Element büyücülerinde. Element büyücüleri ise iki grubun arasında yer alıyor. Aslında tek bir element büyücüsü var. Çok uzun zaman sonra ortaya çıkan ilk element büyücüsüymüş Caroline. Bir büyücü olarak zayıf ama büyü gücüyle elementini desteklediği için gelmiş geçmiş en güçlü ateş elementi sahibi kendisi. Ayrıca tam bir pislik. Ne yaparsan yap, sakın ona bulaşma. Eğer o sana bulaşmayı seçerse de mümkün olduğunca ondan uzak dur. Ondan ve takımından.
Merak ediyorsan söyleyeyim. Caroline diğer büyücülerle beraber gitmedi. Çünkü söylediğim gibi iki gruba da dahil değil. Ama bence gitmemesindeki en önemli etken kurul başkanı olan babası. Kuruldan daha sonra bahsederiz ama kısaca anlatacak olursam hepsi de birer pislikmiş. Neyse, konumuza dönelim. Burada gücüne göre değer görürsün. Eğer güçlüysen harika. Ama bizim gibi güçsüzsen, ki bizim odamıza verildiğine göre belli ki sen de ezikler takımındansın. Hayat bizim için zor. Yüzüm nasıl bir şekle girdiyse artık Amy gülümseyip tekrar anlatmaya başladı. Bu duyduklarının kötü olduğunu mu düşünüyorsun? Biraz daha bekle çünkü henüz bitmedi. Bugünkü hikayemizin anlatımı bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.